Sizlere iki egzersiz göstermek istiyorum. Bir tanesi sandalyede otururken nefes gezdirme, bir diğeri de ruhun kası nefesi. Sandalyede otururken nefes gezdirme aslında çok faydalı bir hareket. Daha önce sırt üstü yatar vaziyette nefes gezdirmeyi işlemiştik. Sandalyede otururken de çok farklı değil. Diyafram nefesi alıyoruz. Karnımızı şişirdik. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı nefesimizi veriyoruz. Aldığımız nefesi aşağı yukarı gezdiriyoruz. Leğen kemiğimize gönderiyoruz. Bağırsaklarımıza ve midemize basınç uyguluyoruz. Yukarı kaldırıyoruz. Akciğerimizin üst bölümüne ve kürek kemiğimize, omuzumuza baskı gönderiyoruz. Tekrar ediyorum. Bunu nefesimiz yettiği kadar yapabiliyoruz. İç organlarımıza yine masaj uygulayabiliyoruz. Özellikle kabızlık sorunu yaşayanların da tuvalette işine yarayabilecek bir egzersiz. İkinci egzersizimiz psoas kası dediğimiz omuriliğin arkasından başlayıp leğen kemiğini içeriden geçen ve uyluk kemiğimizin arkasına bağlanan, vücudumuzun dik durmasına yardımcı olan ruhun kasını güçlendirme çalışması. Bu kasımızın üzerinde çok duruyoruz. Bunun nedeni de vücudumuzun yaşlılıkta hareketliliğinin azalmasından kaynaklanan bir zayıflama söz konusu ve güçlendirilmesi en zor olan kasımız. Ama basit hareketlerle biz bunu güçlendirebiliriz. Daha önce başka bir örneğini sergilemiştik. Şimdi sandalyede oturur vaziyetteyken ayaklarımız yine sabit duruyor. Kollarımızı yaslıyoruz. Kalçamızı rahat bırakıyoruz ve nefes alırken diyafram nefesi alarak karnımızı şişirirken bir taraftan da kalça kaslarımızı kasarak psoas kasımızı sıkıştırıyoruz. Uyguluyorum. Gördüğünüz gibi birkaç santim vücudum yerden, zeminden yükseliyor. Nefes aldığım zaman nefes verince alçalıyor. Tekrar yapıyorum.
Bunu günün her saatinde rahatlıkla yapabiliriz. Bu sayede hem kalça kemiğimizin içerisindeki iliasus kasımız hem oradan geçen psoas kasımız güçlenecek ve vücudumuzda bir rahatlama olacaktır. Bunu hep yapalım. Yükseldik. Nefes verdik, alçaldık. Bu kadar. Çok basit bir hareket. Bunu her zaman yapmanızı dilerim.